Böbrekte çeşit çeşit taşlar oluşur. Kalsiyum oksalat taşı, kalsiyum folat taşı yani kalsiyumlu taşlar bütün böbrek taşlarının neredeyse %75-80'ini oluşturur kalsiyumlu taşlar. Bu taşların haricinde ürik asit taşları, enfeksiyon taşları, sistein taşları, sistein taşları da aşağı yukarı %1'dir. Metabolik bozukluklardan kaynaklanır. Ürik taşları aşırı hayvansal gıda tüketmekten kaynaklanır. Yani birçok taş oluşma ihtiyacı ihtimali var. Şimdi eğer kişinin böbreğinde taş varsa ağrıdan sancıdan duramaz. Taşların öyle şekilleri var ki burada durduğu gibi durmuyor. Jilet gibi kesen türleri var. Çeşit çeşit. Taş büyük oldu mu idrar kanalından düşmez. Mesanede kalır veya idrar kanalından idrar kanalının genişliği 6 milim 7 milim. Böyle taşlar var ki santim 1 santim 2 santim 3 santim 5 santim olabiliyor. Çeşit çeşit taşlar oluşabiliyor. İşte fark etmez hangi tür taş olursa olsun biz bütün taş Eriten bir yöntem geliştirdik. Avokado seti. Sadece avokado kapsülü değil de neden avokado seti diyeceksiniz? Taşı eritmek kolay. Bir daha, bir daha, bir daha, tekrar tekrar taş oluşmasını önlemek için taş oluşmasına sebep olan etkenleri ortadan kaldırmak gerekir. Bu nedenle biz öyle bir avokado kapsülü ürettik ki eşi benzeri yok. Bu avokado kapsülünün birleşiminde avokado ekstraktı 500 miligram Kayış kran kökü ekstraktı. Kara hindiba ekstraktı. Kara hindibayı biliyorsunuz. Son yapılan çalışmalarda kara hindiba yani sinir ucu tümörü kanserine karşı etkili olduğu bölgeden Sinir ucu tümörü. At kuyruğu otu eskiden vereme karşı kullanılıyordu. Lenf bezlerini temizler, aratır bağ dokusunu temizler, eklem sıvısını artırır, kıkırdakları güçlendirir vesaire. Ayı üzüm ekstraktı. İdrar yolları enfeksiyon için, idrar yıllarındaki taş, kum için. Bayanlarda genellikle mesanede sistit olur. Sistite karşı, intersistiyal sistite karşı ayüzün ay ısırgan Isırgan ekstraktı. Isırgan ekstraktı romatizma, gut hastalığı, fibromiyalji, ankylozon spondilit her türlü romatizma iyi gelir. Kanı yapar, kan temizler, karaciğeri güçlendirir ve vs. Huş ağacı yaprağı. Huş. Huşun birleşiminde betulinik asit var. Melanom cilt kanserini dahi iyi iyileştirir. Cilt kanserine karşı. Son yapılan araştırmalar aralarda bir buluş yapıldı. Betulinik asitin kuşun birleşiminde yeni bir şey buldular. O da betulinik asite benzer bir etken madde. Ne yapıyor? İnsan vücudunda birçok tek hücreli parazit var prozotomol denir. Kediden bulaşabilir, köpekten bulaşabilir, çeşit çeşit yollarla bulaşabilir. Prozotomolu yok edici olduğu çok güzel bir çalışma. Bu çalışmayı da Salamanca Üniversitesi İspanya'da. İspanya ve Brezilya ortak bir çalışma yapmışlar. Andero, Berato, Conca, Rona, Batista vesaire vesaire ilim adamları güzel bir çalışma yapmışlar. Avokado her türlü taşı, kalsiyum, oksalat, kalsiyum, fosfat taşlarını eritir. Ürik taşı neredir? Enfeksiyon taşları neredir? Sistain taşı neredir? Sistain taşı %1 oranında bulunur. Onu bile eritir. Sistain metabolik anormalliklerden kaynaklar. O biraz zaman alır. Öyle bir avokado kapsül üretti ki dünyada benzeri yok. Avrupalı Amerikalı yapıyor. Yapmıyor mu? Yapıyor. Avokado kapsülü yapıyor. Ama içerisinde sadece 100 mg, 150 mg ekstra koyuyor. Gerisi dolgu maddesi. Pirinç nişastası. Avokado ile ilgili başka çalışmalar da var. Brezilya'da yapılan bir araştırma Roma'da Natalia dos Santos Taramantin, tais Luciano, Shairelon Oliveira, Marquez falan filan. Bunlar da çok güzel bir çalışma yapmışlar. Bu çalışmada enteresan avokado yaprağının obeziteye karşı yani kilo verdirici, zayıflatıcı özel olduğunu belirlemişlerdi bu da yeni bir çalışma. Evet, avokado yaprağı. Avokado meyvesi değil. Kullandığımız avokado yaprağının ekstraktı. Bunun haricinde 10 çeşit bitki ekstraktı. Aklınıza gelen her türlü taşı eritir. Antalya'dan bir beyefendi arıyor. Hocam 4 defa ameliyat oldum. 4 defa. Böbreklerinde ceviz kadar taş oluşuyor. Ağrı sızıdan duramıyor. Gidiyor ameliyat oluyor. 6 ay sonra bir daha, 6 ay sonra bir daha. 5. defa ameliyat randevu almış. Diyor ki ya beni buradan kurtar. Böyle basit değil bu taşlar. Çok acı çekiyor. Avokado seti var. Kullan hız iyileşirsin Bir daha da taş oluşma riski yok. Ha iyi dedi. Aldı kullandı. Altı haftada eridi bitti gitti. Yani 4 santim, 5 santim taş oluyor onda. Bazı taşlar vardır hızla büyüyor. Bazıları vardır yıllarca yavaş yavaş. çeşit çiş çeşit taşlar var. Bir de meyvesinin özellikleri var. tabi sadece burada yaprağa, taşa, kuma, böbrekteki, mesanedeki, idrar kanındaki her türlü taşı, kumu, iltihabı önler, temizler. Selülüse iyi gelir. Cildi nemlendirir, cildi güzelleştirir. Yüksek tansiyon iyi gelir. Kolesterol iyi gelir kalbi damarı güçlendirir. Kabızlığı önler vesaire vesaire demir eksikliğine iyi gelir. Birçok özelliği var. Meyvesinin de ayrı ayrı faydalar var. Avokado ile ilgili güzel yorum yapmış Ayfer Hanım. Böbrek taşı için avokado seti kullanıyorum. 20 gün olmadı. Faydasını gördüm. Ağrım yok oldu. 20 günde ağrılardan kurtulmuş. Ahmet Yasir. Ben kullanmış biri olarak. Avokado setini kullanmış biri olarak. Böbrekler için avokado forte kullandım. 2 santim büyüklüğünde taş bir santime düştü. Böbrek sancısı da Allah'a şükürle demiş. Feride Hanım avokado kapsülü kullandım. Taşlar dökülmeye yardımcı oldu demiş. Ercan Bey hocam hayırlı akşamlar dilerim Yüce Allah'tan. Zerdeçal avokado seti kullandım. Böbreklerimdeki kist. ah oh, böbrek kisti için. Zerdeçal avokado seti kullanmış. Böbrekteki kist erimiş. Maşallah. Ömer Bey böbrek taşı için avokado kullandım. Üç ay oldu çok şükür. Sancım kalmadı. Taş oluşumu da durdu. Bir daha da taş oluşturmuyor. Normal olarak böbrekteki lazerle kırdırdın, aldırdın vesaire bir yıl sonra yüzde on oluyor. Beş yıl içerisinde yüzde elli beş yıl içerisinde tekrar ediyor. On yıl içerisinde yüzde yetmiş tekrar ediyor. Yani tekrar tekrar risk oluşuyor. Bu istatistik veri. İsmail Bey hocam size teşekkür ederim. Böbrek taşı vardı. Avokat seti ürünü kullandım. Çok şükür bir hastalık kalmadı demiş. Hasan Bey böbrek taşı için İbrahim Bey'den avokado seti aldı kullandım diyor. Böbrek taşları düşürdü. Kendisine teşekkür ederim demiş. Bir sürü burada yorum var. Vakti olanlar bakabilir. Çok detaylı yorumlar var. Hasan Bey böbrek taşı taşı ve kumundan birçok gece ağrılan acilde sabahladığını biliyorum. Acile gidiyormuş. Böbrek taşı kumundan dolayı acile gidiyor. İbrahim Bey'e ulaştım. Avokado seti kullanmamı tavsiye etti. Avokado seti üç aydır böbreklerimin taş ve kumu döküldü. Şu an gayet rahatım diyor. Mesele mesela ameliyata gerek yok. Lazere gerek yok. Ben birini tanırım. Adam acı çekiyordu. Ağlıyordu yani. Diyordu ki böbrek taşı doğum yapıyormuş gibi kadınlarda ağrı sancı verir. Çok büyük ağrı verir. Ağrı verir acı verir ama ameliyata gitmiyor. Ameliyat tekrar nüksedecek korkusuyla, ameliyattan korkuyor. Çok çok acı çekmişti. Biz gönderdik avokado kullandık problem değildik. Kullandı, taşlardan kurtuldu. Yani böbrekteki taşların oluşmasının sebebin çeşitli çeşi sebebi var demiştim. ürük asit genellikle hayvan salgıda çok tüketenler de olur. Oksalik asit, kalsiyum oksalik asit taşları genellikle zevse tüketimi çok olursa. Ama bu tabii ki metabolizma ile ilgili. Bazılarında böbrek enfeksiyonu olur, taşlara sebep olur vesaire vesaire. Hiç sorun değil. Avokado ile taşlara son. Her türlü böbrek taşına son veriyoruz. Problem değil. Evet. Biz çok mükemmel ürün ürettik. Biraz önce söylemiştim kısaca. Huş yaprağı birçok vitamin, mineral, enzim içerir de bizim için en önemlisi betulinik asit. Hem idrar yollarındaki taş, kum, iltihabı iyi gelir hem de betulinik asit cilt kanserine karşı etkili. Bununla ilgili çalışma yapan İspanya Salamanca Üniversitesi ve Brezilya ortak bir çalışma yapmışlar. Yapmış oldukları bu çalışmada insan vücudunda tek hücreli parazitler oluyor. Prozotomol diyor. Prozotomol kediden köpekten bulaşan bir tek hücreli mikro. kurşun yaprağının birleşimindeki betulinik asit ne yapıyor? Tek hücreli bu paraziti yok ediyor. Betulinik asit haricinde vitamin, mineral, enzim bakımından çok çok güçlü ama bizim üretmiş olduğumuz kuş sadece dokunuştan ibaret değil. Birçok insanda kronik böbrek yetmezliği ortaya çıkıyor. veya da protein kaçağı sorun ortaya çıkıyor. Tedavi edilmese kretin yavaş yavaş yükseldi mi ne oluyor? Durdurulamazsa kretin yükselmesi devam ederse böbrek zamanla iflas edebilir. Kronik böbrek yetmezliği çok ağır bir sorun. Önce diyaliz sonra böbrek nakline kadar gidebilir. Şimdi vatandaş buraya geldi. O oh, kapıdan girince baktım sararmış solmuş. Dedim ki böbrek hastasınızsın dedim. Nereden biliyorum belli Oluyor. sararmış, solmuş kan temizlenmesi için belli oluyor Evet dedi doktor beni dedi başka doktora havale etti kolundan fistül açılacak yani yelize girmesi için kanal takılacak buraya ama çocuklar göndermedi niye göndermediler interneti araçlar seni buldular önce gidelim Gökçe'ye dediler huysete kullanacaksın kaç ay böbrekler artık yüzde on çalışıyor Böbrek bitmiş yani. Külmüş, üzülmüş. Dedim ki böbrekte de çürüme, bozulma yoksa tedavi eder inşallah. 6 hafta kullandı, doktora gitmiş. 2 set. %10 çalışan böbrek %36'ya çıkmış. Gelmiş bana diyor ki bu böbrek bana 10 yıl yeter. 10 yıl sonra belki tıp yeni bir şey bulur. Ya ne bulacak tıp? Markete gidip de böbrek alıp da elma, armut gibi böbreğe burama takacaksın. Ne yapacaksın? 10 yıl sonra ne olacak? Belki 100 yıl sonra olur ama şimdi çok erken. Yok yok bana yeter. sen bilirsin. Ne, ne yapayım yani? O kadar da pint adam, uğraşacak halim yok yani. Kendi sağlığını düşünmediğini ben mi düşüneceğim? Gitti. Diyalize giren bir vatandaş Levet Bey İzmir'den ben aradı. Dedi ki 4 aydır diyalize giriyorum. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin yapıyor. Çok kötüyüm. Diyalizden kurtulmak istiyorum. Yardımcı olabilir misin? Dedim ki diyalize giren hastaya bir şey yapmak zor. Yani diyalizlik durumdasın. Kreatin kaç? 6.52. Çok çok yüksek. Tedavi denemesi yapacağız ama garantisi yok dedim. Tamam ben yaparım. Tamam. Kullandı. Durumu düzelmeye başladı. iki ay sonra ben aradı. Dedi ki diyalize girmek istemiyorum artık. Dedim ki doktoruna danış. Bana değil. Doktoruna danışmış. Doktoru demiş ki idrar çıkışı iyi. Değerler düzelmeye başlamış. Ama acele etme. Ne diyor? Acele etme diyor. devam et. Dört ay sonra tekrar dedi ki ben diyalize girmek istemiyorum. Benimle konuşma. Doktorunla konuştum. O karar versin. Böyle böyle adam zor 6 ay devam etti. Kreatini 6.52'den 2.16'ya düştü. Değerleri düzeldi. Doktor artık diyalize gerek yok. Diyalizden kurtuldu. 10 yıl Antalya'ya gitti. Antalya'da çalışıyor. 10 yıl böyle idare etti. Hiçbir sorun yaşamadı. 10 yıl sonra tekrar ben aradım. Dedi ki böbreklerim yine kötü oldu. Dedim ki durup dururken böbrekleri yine kötü olmaz. Kimyasal bir ilaç mı kullandın? He nereden biliyorum nereden biliyorum. Kimyasal ilaç kullandıysan zaten hassas olan böbrekleri zehirledin. Grip oldu dedim antibiyotik kullandı. İyi etmişsin. Ne olacak şimdi ne yapacağız? Tekrar huş seti kullanacağız. Tekrar kullandı tekrar iyileşti. Sorun değil. Her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir. Önemli olan rahatsızlığın sebebini bilmek. Sebebini bilirsek sorun çözülür inşallah. Şimdi Almanya'dan vatandaş 16 yaşında bir genç dop doktoru demiş ki o protein kaçağı var 2500'lerde böyle giderse böbrek iflas edecek şimdi böbrek arayın demiş annesine babasına. Aradılar beni o böyle diyor doktor önemli değil ne dedi, dedim. Nasıl önemli değil ya biz çok paniyiz şöyleyiz böyleyiz şimdiden böbrek arıyoruz gerek yok dedim panik yok. Ne olacak bu işleti kullansın. Altı hafta kullandıktan sonra tekrar doktora gitmişler protein kaçağı yok her şey düzelmiş. Yenge hanım bana bir mektup yazmış Allah senden razı olsun uzun bir hikaye yaz. Çocuğum diyalize girecekti önce sonra böbrek nakli. Resulullah'ın hiçbir şey kalmadı. Protein kaçağı orsan kalktı. Burada Çatalca'da Gökçe Köyü diye bir köy var. Gökçe. Benim adım Gökçe. Köyün adı Gökçe. Gökçe Köyü'nün bir hanımefendi geldi. Diyalize giriyor. Kreatini yüksek. Biz bunun değerlerini düzelmesi için ürünler verdik. Kullanmaya başladı. Ama 10 yıldır da diyet yapıyor. Onu yeme bunu yeme. Karaciğer değerleri de kötü. Bir sürü problemi var. 6 hafta sonra tekrar tahlil yaptırıyor. ALT 10, AST 11. Karaciğer değerleri düzelmiş. Doktor demiş ki Allah Allah. Allah Allah. Olacak iş değil. Niye demiş? Senin karaciğerin aynı yeni doğan bebeğin karaciğer değerleri gibi. O kadar temiz. Yani demiş tereyağı yiyebilirsin, et yiyebilirsin, her şeyi yiyebilirsin. Kadın sevinçten illa gelin sizi davet ediyorum. Size bir ziyafet vereceğim. Çatalca Gökçeköy'e gittim hafta sonu. Evet. Sağ olsun bize ikramda bulundu. Yani durumunu görmek için gittim aslında. Yemek içmek için değil de bakmak için. Her türlü rahatsızlığın tedavisi mümkün. Sadece sebebi bilen. Nedir? Taş, kum, oksalik asit taşı, asit, taşı, böbrek etmezi, protein kaça, hiçbir şey sorun değil. Ha biz huş seti ürettik de bunu Avrupalılar da Amerikalılar da üretiyor ama onlar sadece dolgu maddesiyle dolduruyorlar. Dolgu. Şimdi bizim üretmiş olduğumuz huş, huş yaprağı ekstraktı içerir. 300 mg. Ay yüzümü ekstraktı içerir. 200 mg. At kuyruğu ekstraktı, ısırgan ekstraktı, ayrık kökü ekstraktı, kokulu yonca ekstraktı. Mısır püskül traktörü, sarı Güçlendiriyoruz. Bir profesör doktor normal yoncanın tozunu kurutuyor, öğütüyor, onu satıyor. Bir de şaşalı bir isim koymuş. Yolsun diye de yalan söylüyor. Yonca hayvanlara verdiğimiz yonca'nın kurutmuş, tozunu satıyor. Bir de diyor ki bu deniz yolsunu diyor. Yalan söylüyor. Profesör doktor utanmadan yalan söylüyor. Milleti aptal yerine koyuyor. Bir de profesör, doktor, bitkilerin efendisi geçiniyor. Bitkilerin efendisi. Ne efendisi? Hiç kimse bitkilerin efendisi olamaz. Bitkilerin efendisiymiş. Çok enteresan açılar olur. Türkiye'den normal. Şimdi de bir de mesane sorunu var birçok insanda. Özellikle bayanlarda sistit sorun oluyor. Bayanlarda idrar kanalı çok çok kısa olduğu için erkeklerdeki gibi değil. Erkeklerde idrar kanalı üretra uzun. Kolay kolay. Buradan mesaneye kadar mikrop yeri geçmiyor yani. Ama bayanlarda şak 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 vajinadaki mikrop hemen idrar kanalı mesaneye kadar çok çok sistit oluyorlar. Bir gün bir vatandaş geldi 50 yaşlarında ben sistitim. İntersistiyel sistit ağırlı mesane sendromu. Çok farklı. Normal sistit gibi değil. Normal sistitin tedavisi çok kolay. Akut sistit. Kronik. İntersistiyel sistit çok çok ağır bir soru. Dedim ki ya bu bayanlarda olan bir hastalık. Evet yüzde 99 bayanlarda olur, yüzde bir erkeklerde olur. O da bende vardır. Ne yapacağım ben? Kesin mi dedim? Kesin mi olmaz olur mu dedi? 10 tane profesör, doktor, uroloğa gitmiş. Teşhis bile koyamamışlar. Erkeklerde olmaz böyle bir şey diye. 11. doktor, doçent doktor. 10 tane profesör, doktor teşhis koyamamış. 11. .si, doçent doktor. Ha bu demiş intersistiyar sistem kadınlarda olur, erkeklerde olmaz ama sende de var. Ne yapacağız? Almanya'da bir hapı var. Ondan başka bir şey yok. O da pahalı bir. Tedavi etmiyor. Sadece baskılıyor iki. Geldi bana dedi ki ya beni bu haptan kurtar. Çok pahalı. Sürekli ödüyor müdüm bir işe de yaramıyor. Yıllardır kullanıyorum fayda etmiyor. Sorun yok. Gökçek var. Problem yok dedim. Ayı üzümü seti. Ayı vitamin, mineral, enzim, flavonitler, taninler, triterpenler vesaire vesaire içerir. Ama bunun birleşimi en önemli bizim için en önemli madde arbutin. Metil arbutin, arbutin. Arbutin, glikoz bağlı parçalanarak glukozdan ayrı hidrokinon denen bir madde ortaya çıkar. Bu dünyanın en doğal en etkili idrar yolları enfeksiyonu için antibiyotidir. İdrar yollarındaki her türlü enfeksiyon önler. Böbrek, mesane, idrar kanalı, üretra darlığı vs. hepsini. Ben söylüyorsam bilgi ve belgeye dayanıyorum. Attı tuttu yok. Profesör doktor falan şöyle de, öyle de, öyle de bir şey yok. Malum bir profesör doktor demiş ki profesör doktor yazıyor bütün şubelerinde orada burada ama aslında manav falan plan yazması lazım. Bu mana vatandaş hep zebzeden meyveden bahsediyor. Tıbbi bitkiden bahsetti. Karnabahar sistite iyi gelir demiş. Bayanın bir tanesi de inanmış. Ne yapıyorsun kadınca? Görmüş, duymuş. Bir yıl karnabahar yemiş. Yanlışlıkla ben aramış. Diyor ki bir yıldır karnabahar yiyorum. İçim dışım karnabahar oldu. Allah belanızı versin. Dedim ki bana herkes dua eder. dua eden insan ilk sizsiniz. Ne oluyor dedim. Bir yanlışım var. Niye yanlışım olacak? Bir yıldır karnabahar yiyorum. İçim dışım karnabahar o karnabahardan tiksindim. Niye yiyorsun dedim. Sistit sizdir için, Siz için kim iyi dedi? Sen dedim, ben demedim. Kim benzerliği var. Ne bileyim ben dedi. Sonra araştırır ki başka biri demiş. Neyse önemli değil kimin ne dediği. Yanlış bilgi vermek kötü bir şey. İnsan sağlığıyla oynuyorsun. Bir yıl acı çekiyor. Vicdansızlık bu. Kötü bir şey. Ahlaki bir şey değil yani bu. İnsanlara yanlış, eksik bilgi vermek. Ayı üzümü ile ilgili toplam 75 doktor. 10 ila 30 yıl süren bir çalışma. Sonucunda bu doktorlar Almanya'da 100 86 bin sistit, kronik sistit, intersistiyar sistit yani ağırlı mesane sendromu, idrar yolları enfeksiyonu, mesane iltihaplanması, bütün bu rahatsızlıkları tedavi etmiştir. Ayyüz. Yine Profesör Doktor Ziggers, Profesör Lübeck, idrar yolları enfeksiyonu ve sistiti tedavi etmişlerdir. Londra, Southampton Üniversitesi bir çalışma yapmış. Profesör Moore, Trill, Simpson, Webley, Radford, Stanton, Miles hemen vesaire, vesaire bir sürü bu ilim adamı ortak bir çalışma yapmışlar. Yapmış oldukları bu çalışmaya 382 kadın 18 ile 70 yaş arasındaki kadınlara idrar yolları enfeksiyonu, idrar kaçırma falan rahatsızlığı olan bayanlar üzerinde ay yüzümü test etmişler. idrar kaçırma, idrar tutamama. Kimyasal ilaçtan daha etkili olduğu yan etkisinin olmadığı belgelenmiştir Londra'da. Babmet'e bakabilirsiniz. şey söylüyorsam kaynak var. O dedi, bu dedi, şu dedi değil. Kaynak olmadan konuşamaz. Ay yüzümü idrar yolları enfeksiyonu için, mesane için idrar tutma, idrar kaçırma, idrar yolları enfeksiyonu mesele için dünyada en etkili bitki. Burada ilim adamı çalışma yapmışsa söyleyebiliriz. Sorun yok. Çalışma yapmamışsa söylemeyiz. İnsanlara karnabahar iyi gelir deyip de ondan sonra onları mağdur etmek kimsenin hakkı yok. Evet şimdi Düzce'den bir beyefendi aradı benim. 12 defa ameliyat olmuş. Üretra darlı. Ameliyat oluyor, kanal tıkanıyor. idrar kanal. Doktora gidiyor, kanalı açıyor. 6 ay geçmiyor, bir daha ameliyat, bir daha ameliyat, 13 defa ameliyat ne olur? üretrazalı durmadan ameliyat, durmadan ameliyat. Mikrop kaptı mı artık ona orada bir yol açıldı. Sürekli mikrop kapacak artık. Bağırsaklarda E. coli bakterisi veya kanida mantarı idrar kanalına yerleşti mi bitti. Hiçbir ameliyat fayda etmez. Biz o vatandaşı, 13 defa ameliyat olan vatandaşı 3-4 ay içerisinde tedavi ettik. Bitti gitti. Sorun değil. üretrazalı Her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir. Her türlü. Bitkilerle. Klinik aratması var. Benim burada bir şey söylemem bir şey ifade etmez. Ahmet söyledi, Mehmet söyledi Ne diyor? Farmasötik ve Biyolojik Kimya Araştırma Departmanı Eczacılık Fakültesi Londra, İngiltere. Akademik Temel Bakım Merkezi Nüfus Sağlığı Bilimi Bristol Tıp Okulu Bristol Üniversitesi, İngiltere. Southampton Klinik Araştırmalar Birimi Tıp Fakültesi Southampton Üniversitesi General Hospital Terminal, İngiltere. Birinci basamak Nüfus Bilimi Southampton Tıp Fakültesi Alt Umur Sağlık Merkezi İngiltere falan filan. Bir sürü ilim adamı burada çalışma yapmışlar. 3 gün, beş gün değil. Yıllar süren çalışma. Belge, bilgi olmadan konuşmak insan sağlığını oynamaktır. Allah böylelerini ıslah etsin. Vatandaşı mağdur etmek kimsenin hakkı yok. Var mı?